Üyelerimizin tüm işlemlerini WhatsApp üzerinden kolay ve hızlı bir şekilde yapabileceği TÜRSAB WhatsApp canlı destek hattı kullanıma açıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Antalya'da Bölge Temsil Kurulu Başkanlarımızla bir araya geldi. Genişletilmiş Yönetim Kurulu toplantısı Antalya'da gerçekleştirildi. TÜRSAB Yönetim Kurulu kiralık plakayla etkin mücadelede yeni kararlar aldı. Firuz Bağlıkaya konuk olduğu Burada Turizm Çok isimli panelde yeni sezona ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye hangi yönüyle öne çıkabilir?
Türkiye gerçekten rekabet edilmesi çok zor bir ülke. Her şeyle diğer rakiplerinden önde bir ülke.
Antalya'da düzenlenen TÜRSAB toplantısı kapsamında gerçekleştirilen İhtisas Başkanları oturumunda yeni projeler görüşüldü. Birliğimiz farklı ülkelerle turizm alanında işbirliğini artırmak için El Salvador Destinasyon Tanıtım Etkinliği düzenledi. TÜRSAB Kültür Turizm İhtisas Başkanlığı aylık toplantısını gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Alman basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıda Türk turizmine dair son gelişmeler paylaşıldı. TÜRSAB Olağan Yönetim Kurulu toplantısı Bursa'da gerçekleşti. Hac ve Umre İhtisas Başkanlığı heyetimiz Mekke-i Mükerreme'de önemli görüşmeler gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ve TÜRSAB heyeti Güney Marmara BTK yönetimiyle bir araya geldi. CNN Türkiye röportaj veren Firuz Bağlıkaya yaz sezonuna dair değerlendirmelerde bulundu. Bağlıkaya bu yıl turizm rekoru beklendiğini açıkladı.
Bu sene 2019'un üstünde tamamlayarak bir rekor bir yıl olacak, öyle gözüküyor.
Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, Around the World in 9 Months Turkey isimli webinara panelist olarak katıldı. Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Akdeniz Bölge Temsil Kurulumuza ziyarette bulundu. Gerçekleşen toplantıda Sayın Çavuşoğlu'yla turizmde yaşanan sorunlar görüşüldü. Birliğimize destek sunmak üzere 1991 yılında faaliyete başlayan TÜRSAB, daha etkin çalışmalara imza atmak amacıyla yeni bir yapılanma sürecine girdi. Turizm ve seyahat acentalarımızın medyadaki sesi Voice of Travel dergimizin 9. sayısı yayımlandı. TÜRSAB heyetimiz İspanya Turizm Müsteşarı Sayın Gonzalo Cevallos'un düzenlediği akşam yemeğine katıldı. Etkinlikte iki ülke arasındaki turizm hareketlerinin geliştirilmesi için fikir alışverişi yapıldı.
Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Avrupa ile yaşanan vize sorunu hakkında turizmcilerin sesini basına duyurmak için açıklamalarda bulundu.
Turistik amaçlı seyahat kısıtlanmış vaziyette şu anda. Yurt dışına tur yapan seyahat acentaların işi 5'te 1'e düştü. Tamamıyla siyasi bir sebeple, bu saikle yapılan bir iş bu.
Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ve Yönetim Kurulu üyelerimiz düzenlenen tanışma toplantısında birliğimize yeni katılan seyahat acentalarımızın temsilcileriyle bir araya geldi.